Minecraft ama güvenli ev yapıyoruz. Oyundaki en güçlü bosslarla savaşacağız. Ve bunları yenmek için güvenli bir ev yapıyoruz. İlk boss'umuz acayip güçlü. Yerlere vurduğu zaman toprakları havaya uçuruyor. Finalde de cehennemden çıkmış bir boss'umuz var. Bununla savaşmak çok zor. O yüzden mavi ejderhadan yardım alacağız. Ve efsanevi bir savaş sizleri bekliyor. Daha fazla böyle video istiyorsan hemen aşağıdan bedavaya like at kanki. Ve kırmızı abone ol tuşuna tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Gördüğün gibi bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda yanımızda Pro'cuyla Emir var. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Bilmiyor musun? Anlatıyorum şimdi, iyi dinleyin, iyi dinleyin. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel güvenli bir ev yapacağız, mekan yapacağız buraya. Çünkü bu sefer rakiplerimiz çok güçlü, bosslar gelecek, böyle dev kocaman. Vaa diye canavarlar gelecek Emir.
Ben canavarlardan çok korkarım ya.
Korkma Emir, yanında ben varım, pro oyuncu var ve mükemmel trap modlarımız var. Mesela arkadaşlar nelerimiz var derseniz şöyle bir traplerimiz var. Görüyorsun, bu trapler güçlü. Böyle survival'a gelip böyle basarsan ne olur? Hiçbir şey olmaz. Bozuk oğlum bu. Bunları kim koydu? Çalışmıyor. Tamam arkadaşlar, denemiş olduk. Bunlar bozuk. Çalışmıyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çünkü mükemmel TNT modumuz var. TNT ile uçurabiliriz. Dinamitlerimiz var. Mesela bir tane dinamiti deneyelim. Şöyle bakın, dinamit elimde. Şöyle şuraya atıyorum. Selamun aleyküm. Allah, iki tane attım.
Anam.
Gördün mü? Böyle patlatabiliyoruz. Mükemmel eşyalarımız var. Bossları yok edeceğiz. Ama bu videoya kaç like gelsin Emir?
Bir 9000 like gelsin.
9000 like etmez, daha fazla istiyorum. Pro oyuncu kaç like gelsin?
Yazıyor.
15.000 diyor. Ben arkadaşlar sizden daha fazlasını istiyorum. Bu videoya 20.000 like istiyorum. Çünkü dev bossları öldüreceğiz ya. 20.000 like gelir değil mi?
Gelir gelir.
Gelirse gelenlerin yeni telefonu olsun inşallah. iPhone 15 Pro Max 1 TB. Amin diyorum arkadaşlar, inşallah olur. Şimdi like'lar geliyor bak, görüyor musun? Havaya bak.
Evet.
Gördün mü?
Evet evet. Geliyor, bayağı bir geliyor.
Hani gelmiyor ki oğlum, ben seni kandırdım. Daha gelmiyor ki. Az kişi like atıyor, gelmiyor. Çok kişi like atması lazım.
Arkadaşlar yağmur yağıyor.
Oğlum yağmur yağdı.
Like'lar geliyor.
Oh.
Like'lar geliyor.
Vallahi geliyor, vallahi ya. Like'lardan yağmur yağdı. Yuh artık arkadaşlar. Tamam yeter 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 yeter.
Evet yeter yeter.
Tamam durun, abone de mi oluyorsunuz? Tamam durun, yeter yeter. Durdu harbiden. İyi, güzel güzel. Şimdi bunları yapmışsınız, teşekkür ederim. Beni yapmışsınız, TNT yapmışsınız, pro oyuncu. Bir de burada YouTube logosu var. Ama arkadaşlar bizim buraya tuzak yapmamız lazım. Gördüğünüz şu karşı taraf var ya. Aha, orada sandığın olduğu yerde bosslar gelecek. Buraya güvenli bir mekan yapacağız. Şimdi herkese görev dağılımı veriyorum. Ben komutanım, siz askersiniz, tamam mı?
Tamam.
Emir sen askere gittin mi?
Gittim.
Ne ara gittin oğlum? Senin yaşın kaç?
Benim yaşım 30 abi.
Selam ver o zaman.
Selamünaleyküm komutanım.
<laughs> Oğlum öyle selam verilmez askerde. Öğreteyim mi sana?
Öğret.
Acemi Samet Parlak Malatya emret komutanım diyeceksin. Anladın mı böyle? Söyle bakayım.
Samet Parlak. Emredin komutanım.
Oğlum sen Samet Parlak mısın? Ben Samet Parlak'ım.
Ne diyeceğim o zaman?
Sen adın neyse onu söyleyeceksin.
Emir Samet Parlak komutanım.
Oğlum senin adın Samet Parlak değil ki Emir.
Dur şimdi sana öğretiyorum. Pro oyuncu emredin komutanım. Ama öyle şey diyeceksin. Acemi er. Siz şu an acemisiniz. Acemi er pro oyuncu. Bir de nerelisin onu söylüyorsun. Sonra emredin komutanım. Sen o zaman Emir ne diyorsun? Acemi er Emir. Soyadın neyse onu söylüyorsun.
Acemi Er Emir emredin komutanım.
Nerelisin bir de?
Amasyalı komutanım.
Tamam. Acemi er Emir Amasya. Emret komutanım diyeceksin. Tamam mı?
Acemi Er Emir Amasya emredin komutanım.
Evet aferin böyle. Ama sesinin gür çıkması lazım yani şöyle. Acemi er Emir Malatya. Emredin komutanım.
Acemi Er emredin ama <laughs>
<laughs> Söyle bir daha.
Acemi Er, Acemi Er Emir Ay Acemi Er Emir Amasya emredin komutanım.
<laughs> Bravo be bravo. Tamam sonunda oldu. Pro oyuncu bakayım doğru yapmış mı? Acemi er pro oyuncu. Proistan emredin komutanım. Proistan ne oğlum, orası öyle bir yer mi var? Neyse güzel, tamam gel Proistanlı gel. Şimdi Emir sen tuzakları güzel yapıyormuşsun herhalde değil mi? Bana öyle demiştin.
Evet.
Şimdi Emir, canavar buradan gelecek, bak buraya gel. Canavar buradan geleceği için buralara tuzak ve mekanlar sana ait. Şimdi bu duvarları yükseltebilirsin. Kenarlardan bir şeyler koyabilirsin. Tamam mı? Bu taraf sana ait burası.
Tamam.
Ona göre. Şunları da kaldır buradan. Resim yapmayacağız biz burada. Güvenli bir mekan yapıyoruz. Ona göre. Pro oyuncu. Şimdi amacımız buralara odalar yapmak. Tamam mı? Mesela orayı geçti diyelim canavar. Sonra burada buraya deneyeceğiz. Daha güçlü bir şey yapacağız buraya. Sonra buraya da geçti diyelim. Buraya bir oda daha yapacağız. En son buraya. Buraya da biz kendi eşyalarımızı falan koyacağız. Yani arkadaşlar geçmesini imkansız hale getirmeye çalışacağız. Sen buraya güvenli bir yer yap. Şuraya şöyle şu kısma. Şuralara şöyle. Bu itler sana ait. Bu itler sana ait. Ne bakıyorsun?
Acemi Er emredin komutanım. Ne yapalım?
Emir, sana emir verdim ben. Dedim ki asker yapacağın şey şuraya tuzaklar yapma.
Tamam ben.
Tuzaklar yap. Şimdi ooo güzel. Pro oyuncu, pro oyuncu onu ben yaparım, onu ben yaparım. Pro oyuncu sen şuraya yap. Sen şu arka kısmı yap. Bu kısım bende. Şimdi buraya mükemmel bir şey yapacağım pro oyuncu, sen rahat ol. Bu arada World Edit modumuz açık. Burayı ben yapacağım şimdi, bekle. 1 2 3 tamam. Evet modlarımıza bakıyoruz. Nelerimiz varmış? Ooo. Süper Milk var lan, Süper Milk. Süper Water. Oo, bunları kullanırız. Yemekler var böyle değişik. TNT'ler var. Ya şu trap tuzaklarından koyacaktım da çalışmıyor ya. Başka ne koyabiliriz? Buraya güzel bir TNT tuzak yeri yapacağız. Mükemmel olacak burası. Emir çalışıyor mu?
Evet çalışıyorum komutanım.
Evet bakalım Emir ne yapıyor? Oo, Emir ne yaptın sen buraya?
Böyle bir basın komutanım isterseniz.
Basalım. Oo güzel, oklar var, lav var burada, tamam. Lav biz o tarafa da yaptık lav. Tamam çok fazla. Lavı komutla koyabiliyorsun Emir, gel sana öğreteyim asker. Sen şimdi buraya lav mı koymak istiyorsun? Bak buraya tıklıyorsun. Aa sen buraya gizli geçit. Oo sen fazla zekisin Emir. Ben senin kadar zeki düşünemedim. Evet broncu orayı güzel yapıyor. Ben şimdi buraya TNT tuzakları yapacağım arkadaşlar. TNT, bir sürü TNT var. TNT Firebird. Şimdi ben bu TNT'leri bir denemek istiyorum ya. Hangi TNT'den koysam? Efendim broncu? Yok ondan oraya yaptık. Buraya başka ben yapacağım. Buraya ben şey sistemi yapacağım. TNT koyacağım altına, kum ve plaka yapacağım. Evet arkadaşlar siz devam edin. Ben şunları deneyip geliyorum. Gördüğünüz gibi mavi TNT'miz var. Bakalım mavi TNT neye yarıyor? Mavi TNT'yi sevenler yoruma mavi yazsın. Bakıyoruz arkadaşlar. Hop!
Patlamıyor oğlum bu. Bu TNT patlamıyor. Bozuk mu bu? Ben buraya koydum bir tane TNT patlamadı. Aa! Patladı da bir şey olmadı oğlum. Boş çıktı içi. Allah Allah. Bilgisayar mı dondu diyeceğim. Yo. Neyse arkadaşlar şu moru deneyelim. Oğlum TNT'ye tıkladım. TNT yok oldu. Aa! Oha, buraya koydum, burada patladı.
Abi o TNT'nin içinde ruh var galiba.
Dur bakalım, bir de bunu deneyeceğim. Siyah TNT. Oo, Stera Pro. Ana! Yerleri şey yaptı. Obsidyen yaptı. Kırmızıyı deneyeceğim. Hellfire. Hellfire fire. Bize şey lazım abi. Öldürücü patlayıcı. Oo! Tamam, bu güzel. Oha, sese bak. Vıy vıy sesler çıkıyor. Pembe var arkadaşlar. Pembe TNT deneyelim. Evet. Pembe TNT bu kızlar için gelsin. Kızlar pembeyi sever. Evet, patlıyor mu? Bunun adı neymiş? TNT X 10.000 mi? Oha! Yukarıda Nether'daki canlar geldi buraya. Ne oluyor? Pembe patlamıyor arkadaşlar. Oo! Oo, yukarıdaki canları öldürdü. Yuh, bu da güzelmiş. Grand File. Oğlum bu efsane bir şey gibi. Buna. Oo! Ne oldu lan?
Abi dünyayı yedin.
Oğlum dünya gitti. Hayır!
Dünya gitti abi.
Oğlum o kadar yaptığımız şey boşuna mı gitti?
Ya evet abi ya. Bitti, çok iyi gidiyor.
Arkadaşlar özür dilerim. Bir hata yaptık. Yapacak bir şey yok. Ama ben uzakta yaptım. Ben ne bileyim bu kadar olacağını ya asker.
Bir şey olmaz komutanım, çok özür dileriz.
Ama şu TNT'yi beğendim. Sen niye özür diliyorsun asker?
Sizin hatanızı ben ödeyeyim komutanım.
Hayır asker. Benim hatam, o yüzden ben düzelteceğim buraları. Tamamdır gençler. Mekanı tekrardan kendine getirdik. TNT'lerimizi yerleştiriyoruz şu an. Emir asker.
Efendim komutanım.
Türkü söyleme biliyor musun?
Korkma sönmez bu şafakta.
Oğlum o İstiklal Marşı türkü değil ki. Türkü ne biliyor musun?
Ne?
Türkü mesela kimden olur? Neşet Ertaş olur, İbrahim Tatlıses olur. Böyle türküler söylüyorlar ya. Lan! Allah, şu TNT patlamasın. TNT patlayacak. Oğlum lavlardan TNT patladı yine ya. Aa! Gençler Burak GG oldu. Evet arkadaşlar, mekanı tekrar düzenledik. Yoğun uğraşlar sonucunda eski haline döndürdük. Burada TNT'leri farklı koyuyorum. Yoksa oyun batıyor gördüğünüz gibi. Bunların üstüne kum koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kumlara bastıkları zaman bütün TNT'ler patlayacak böyle. Bom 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 olacak. Çünkü bosslar çok güçlü arkadaşlar. Normal bosslar değil yani. Daha önceki videolarımızda küçük küçük şeyler geliyordu. Şimdi devler gelecek. O yüzden çok sağlam olması lazım. Ne yazıyorsun pro oyuncu, ne oldu? Komutanın plakaları en son koyalım ki patlamasın. Evet mantıklı. Aferin, seni seviyorum pro oyuncu. Boşuna sana pro oyuncu da demiyorum ya. Tam bir prosun. Evet buralara koyduk. Plakaları en son koyacağız. Buraya ben bir dragon koymuştum. Dragonu öldürdüm. Erken oldu diye. Çünkü bizim yardıma da ihtiyacımız olacak. Kendi tarafımıza da canavar aldım. Şimdi pro oyuncu buraya bir oda yapalım. Bu odanın içine de dragon koyalım. Şuraya bir kapatsana. Bedrock'la bir şuraya kapat. Dragon koyacağım buraya.
Komutanım.
Efendim Emir.
Ben sanki bitireceğim gibi.
Güzel güzel, biz de bitiriyoruz, az kaldı. Ben buraya yardımcı canavarlar koyuyorum. Evet şöyle koyalım. Oo! Bir tane daha koyacağım. Oy! Bir babası geldi, bir de küçük evladı. Tamam, içeride dursun onlar. Güzel. Bunun üstünü şey yapalım. Cam yapsak camı kırabilir mi? Şöyle. Oha! O ses nereden geliyor?
Oo, camları kırıyor. Bedrock mı yapayım? Oh. Oh. Bir şey diyeyim mi? Bir tık yukarı yapalım. Bir tık yukarı. Bir tık yukarı yapalım, kıramasın. Şöyle nasıl olur? Tamam, şimdi kıramıyor değil mi? Güzel. İçeriden çıkamıyor da. Kuyrukları dışarıda. Neyse oradan çıkamaz. Evet bakalım. Oy. Buralar güzel gözüküyor. Ya bizim trap modları vardı. Trap modundan hiçbir şey çalıştıramadık. Ben yine şunu koyacağım ya. Belki işe yarar. Anam, anam oğlum tuzağa düştüm lan. Burada da tuzak varmış. Aferin asker, güzel yapmışsın, tuzağı çalışıyor. O tuzaklar canlılarda işe yarıyor diyor. Ha, koyalım o zaman. Tamam tamam, koy koy. Yaratıklar gelecek ya buradan. Tuzaklar canını azaltsın.
Komutanım isterseniz içeriye set koyabilirsiniz yedek.
Şimdi içeriye en güçlü şeyimizi yapacağız arkadaşlar, daha bitmedi. Bizim en güçlü mekanımız burası olması lazım. Yani buraya cephanelik yapacağız, anladınız mı? Dış taraf bittiyse herkes buraya gelsin.
Bitirdim komutanım.
Lan ejderha kaçtı. Ejderha kaçtı. Acil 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 acil, toplan toplan. Lan ejderha, sen nereye kaçıyorsun lan?
Öldürüyorum komutanım.
Öldürdüm öldürdüm.
Öldürdüm.
Öldürdüm, halledin onu. Yo, buraya bedrock yapmamız lazım. Ejderha uçuyor kaçıyor. Ulan be, annen kaçtı senin, tek kaldın kardeş. Ne yapacaksın sen burada? Evet arkadaşlar, mecbur bedrock yapacağız. Yoksa kaçıyorlar. Oğlum camı kırdı, nasıl kaçtı gördünüz mü? Şöyle yapıyoruz. Oha, bu da uçuyor. Lan aa, kaçamadı. Oğlum karanlıktan korkuyor mu acaba? Ha, bunun gücü yetmiyor kırmaya. Şöyle hafif bir delikler bırakalım. Tamam, böyle havalandırma yapalım ya, nefes alsın, aydınlık girsin içeri. Bu bir bloktan çıkamaz zaten koskoca ejderha değil mi? Şuraya. Ana! Bunun yavrusu geldi yanına. Kardeş size ihtiyacımız yok. Biraz büyük gelsin ha. Tamam, reis geldi reis. Reis sen buradan çıkamazsın herhalde ya. Buradan ben bile çıkamıyorum.
Abi neden bunları saklıyoruz?
Bunlarla canavarı savaştıracağız. En son çıkartacağız bunları. Anladın mı? Bize yardım edecekler.
Abi bir şey diyeceğim. Bizim setlerimiz nerede?
Bizim setlerimizi daha yapmadık. Buraya sana emrediyorum Emir. Aa, buraya cephanelik yapacağız. Silahlar, mermiler. Proncu yardım et. Bu tarafa, bu tarafa istiyorum.
Tamam yapıyorum o zaman.
Ben kontrol ediyorum buraları.
Komutanım yapayım mı?
Yapın oraya. Ben buraları geliştiriyorum. Evet. Şunları büyütelim. Şunun üstüne bedrock koyabiliyoruz mu? Oo. Bakın şimdi ne yapacağım buraya. Evet. Koruma kuleleri. Mantıklı mı oldu, saçma mı oldu bilmiyorum. <laughs> Neyse bir tane dursun orada.
Komutanım güzel oluyor mu?
Bakayım. Oo, şekil şekil. Ama buraya sağlam yapın ya. Bu tuğla ne ya abi? Bari obsidyen yapın. Gençler bir sıkıntımız var. Burada çok fazla kaktüs var. Bizim yolumuz yok.
Yolu açarız abi, sıkıntı yok.
Şu araları kırın şöyle şuraları. Biz buradan nasıl buraya geleceğiz? Burada kapı olmasa biz kendimiz geçebiliyor olmamız lazım burada. Ne? Beni takip edin diyor.
Balta.
Edelim.
Ha, burada yapmış. Ama olmaz işte oğlum. Bu adamlar bizi takip edecek ya, bu ortadan olması lazım. Şimdi adam gelecek, bize ok atacağız. Buradan geçmesi lazım onun. Anladın mı? Ortadan. Oo güzel. Tamam pro oyuncu aferin bak. Bunlarla geri püskürteceğiz canavarı. Güzel, mantıklı. Buraya şey koyalım. Lan ha, obsidyen koymuş. Üste gerek yok. Üste gerek yok. Üste açık olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mekan hazırlıyoruz. Zırhlarımız hazır. Eşyalarımız var burada. Ve mükemmel kılıçlar, oklar, yaylar hepsi var. Oğlum bu chest niye boş? Bu chest'i doldursana Emir asker. Allah Allah. Redstone var burada. Burada o güzel oklar var. Kırmızı kılıç. Evet. Dinamitler var. Güzel. Oo mükemmel kılıçlar, baltalar, yemekler. Kanka bu yemek ne ya? Stick koymuş. Buna büyülü elma koysana kanka. Bu etleri değiştir. Büyülü elma koy. Evet. Şimdi ortamı bir inceleyelim arkadaşlar. Sıkıntı var mı diye. Pek bir sıkıntı yok. Sona doğru geliyoruz yavaştan. Evet. Biz buradan geçebileceğiz. Yaratık kalın ve geniş olduğu için buradan geçemeyecek. Hatta şuraya şöyle yapalım. Buraya şöyle yapalım. Biz buradan zıplarız abi. Aferin pro oyuncu, güzel yapmışsın burayı. Emir. Oo bakayım kıyafetine. Güç. Oo bu ne? Oo. Oğlum çok korkunç bir şey olmuşsun Emir. Oo! Sen mi yaptın onu?
Evet.
Oğlum sen bayağı bir güçlenmişsin. Oo pro oyuncuya bak. Tamam kanka dur, sakin, kızma ya. Dur ben de şunu alacağım. Emir bak sana dedim buraya altın elma koy dedim. Koymamışsın hala. Şu kılıcı alacağım ben. Kılıcı olarak bunu istiyorum. Zırh olarak ne alayım? Ben buradaki zırhları beğenmedim ya. Başka zırh alacağım. Oo, Ender zırhı. Ben kendime Ender zırhı buldum. Nasıl oldu?
Çok güzel.
Mükemmel arkadaşlar, görüyorsunuz. Elime de bu kılıcı aldım mı? Oo, gördün mü hareketi? Bak. Oo, uçuyorum lan. Oha, bak. Woohoo! Arkadaşlar çok iyi bu. Tamam. Hepimiz hazırız arkadaşlar. Şimdi ilk başta vurmayacağız ama biz ona göre. Build alın kendinize, obsidian build'i. Lan bu yine dışarı çıkmış. Bu nasıl çıktı bu dışarı?
Öldüreyim mi komutanım?
Öldür, içeriye yenisini koy. Ya da içeride var zaten büyük. Gücümüzü deneyelim mi? Kılıcın gücünü deneyelim. Oo öldü ki, tek attık. Hazır mıyız? Kalkanımız, her şeyimiz hazır değil mi? Tamam.
Hadi.
Silahım da hazır. Kalkan da hazır. Her şey hazır. Evet, canavar geliyor. Aha! Iguana King geliyor.
Anam o ne?
Ateş!
Ateş!
Dur ama dur oğlum, şu an tuzaklarla öldürmeye çalışacağız ya. Dur adamı buraya çekeceğim ben. Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Tuzaklara çekeceğim. Gel bakalım buraya Iguana. Aa! Lan! Oğlum beni düşürdün. Yardım edin arkadaşlar. Kim düşürdü beni? Ya Iguana'ya bak, tuzağa yakalandı. Aha geliyor. Dikkatli olun. Merhaba merhaba. <laughs> Oğlum bağırıyor, çok pis bağırıyor bu. Al lan, al kafana.
Samet abi.
Efendim.
Var mısın? İkimiz oraya gidip dövüşelim. Adam gibi.
Dövüşelim derken bunu mu dövelim?
Evet.
Oğlum ölüyor ki zaten uzaktan. Silah ateş et, ateş et. Oo, broncu çok iyi sallıyor.
Ben de atıyorum.
Tamam at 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 at. Ben de buradan ateş ediyorum.
Buna neden işlemiyor?
Öldü ki, ne işlemiyor? Öldü öldü.
Öldü.
Oo bunlar bizim için kolay ya. Oo şuraya bakın.
Oo! Emir kaç!
Ya. Öleceğim.
Ölme!
Saldırın.
Yeah, bunlar da öldü. Oo, vallahi çok güçlüler ha. Bir şey diyeyim mi? Ama bizim mekanımız daha buraya geçemediler bile. Şuraya bakın. Oha!
Bu ne? Kaç. Abi bu ne?
Kaç oğlum kaç kaç. Harbi bu ne?
Aa!
Evet arkadaşlar. Bu ne oğlum?
Evet abi bu çok değişik sesler çıkartıyor.
Kralları geldi. Bununla Dragon'u savaştıralım bence. Ne diyorsunuz?
Evet evet.
Gel gel Dragon'u açalım. Gelin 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 gelin. Gelin Dragon'u açalım. Evet ejderhaları çıkarttım.
Aa, öleceğim.
Aha savaşıyorlar. Başladı savaş. Oo! Sizce Dragon mu alır? Yoksa bu Nether'dan çıkmış canavar mı?
Bence Dragon.
Oğlum iki tane oldu Dragon. Oy! Helal lan Dragon. O zaman Dragon iki tane olduysa bu adama bir yardımcı ekleyelim yanına. Şöyle bir yardımcı eklesek. Oy! Oha!
Abi ben bundan çok korkuyorum.
Bu ne lan, böceğe bak. Oo! Evet arkadaşlar, Nether Search canavarı geldi. O ısırıyor. Ejderhayı ısırıyor. Evet bakalım kim alacak. Oğlum şu an çok heyecanlı. O Dragon'un biri öldü. Birebir kaldılar. Emir görüyor musun? Bu canavar çok güçlü. Küçük böcek gibi ama öldürüyor dragonları.
Evet abi. Ben ondan çok korkuyorum abi ya.
Korkunç bir şey değil mi? Bak bak ısırıyor.
Evet abi ben...
Ejderha ısırdı.
Abi korkuyorum.
Of.
Bana zehir soktular. Öleceğim. Hadi Dragon alırsın. Lan canım az. Öleceğim.
Oo, bunu da öldürdü. Oha. O zaman gençler alın Survival'a. Alın Survival'a, sıra bizde. Gel bu böceği öldürelim. Gel.
Gel buraya.
Sen güvenli evi gördün mü lan?
Gel gel.
Sen bizim. Gel lan buraya. Gel buraya.
Bunu.
O.
Abi çok öleceğim.
Oğlum dur, uçacağım şimdi yukarı. Oo, uçuyorum. Oo, havada savaşıyorum. Lan havada savaş. Lan öldüm. Lan oyunum çöktü. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mekan yok oldu. Hiçbir şey kalmadı. Ama güvenli evimiz işe yaradı bence. Bayağı bir hasar verdik değil mi? Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sol tarafa tıkla kanka. Soldaki yeni videoya gidiyoruz. Orada seni de bekliyoruz. Bay bay.